Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bulut madenciliğine giriş yapıyoruz. Sitemizin ismi T R X T F app nokta com. Açıklamaya bıraktığım linke tıkladıktan sonra otomatik olarak kayıt olma ekranına geliyorsunuz. İlk kısma mobil number'ımızı yazıyoruz arkadaşlar. Buradan Türkiye'yi seçiyoruz. Buraya telefon numaramızı yazıyoruz. Buraya şifre giriyoruz arkadaşlar. Buradan bir de security password oluşturuyoruz çekim yapmak için. Şöyle yazalım rastgele. Invite kodumuz dolu olarak gelecek arkadaşlar. Sign up'a tıklıyoruz ve kayıt oluyoruz. Ardından sitemize giriş yapıyoruz. beş tron yatırarak aktif edebiliyoruz arkadaşlar cüzdanımızı. Bunu söyleyeyim. Promo Wallet yani komisyon hesabı da var arkadaşlar. Promotion hesabı. üç şekilde yatırım kazanabiliyoruz arkadaşlar kayıt linkiyle beraber. Şöyle bakalım, sekiz bin T R X bonus veriyorlar arkadaşlar bize. beş tronla elli bin tron arası yatırım yaparsak günlük yüzde altı, elli bin tron iki yüz bin tron yüzde altı buçuk, iki yüz bin tron beş yüz bin tron yüzde yedi, beş yüz bin tron bir milyon tron yüzde yedi buçuk, bir milyon tron on milyon tron yüzde sekiz, on milyon tron üzerine de yine yüzde sekizlik bir getiri sağlıyor arkadaşlar bize. üç level komisyon hesabı varmış arkadaşlar. Örnek verdiğimiz zaman A kişisi bin tron yatırırsa size yüz otuz tron getiriyor. A kişisinin davet ettiği B kişisi de yine bin tron yatırırsa arkadaşlar size yine altmış tron veriyor. B kişisinin davet ettiği C kişisi de yine bin tron yatırırsa size yine otuz tron veriyor. Arkadaşlar mining ödülleri sıfır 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 beş S saatiyle güncelleniyormuş. Bunu da söyleyeyim. Sitemize giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz tron bonusla başladık. Üst kısımda zil var arkadaş. Üst kısımdan kulaklığa tıklarsınız arkadaşlar. Buradan Telegram ve WhatsApp müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Buradan isterseniz dil seçeneğini değiştirebiliyorsunuz. Şuradaki Latest Announcement'a tıkladığınız zaman, bu soru işaretine tıkladığınız zaman arkadaşlar tekrardan site hakkındaki bilgileri buradan görüntüleyebiliyoruz. Deposit'ten para yatırıyoruz. Withdrawal'dan para çekiyoruz. V I P'ye bakalım arkadaşlar. Yatırdığımız tutara göre V I P seviyemiz yükseliyor. Şöyle göstereyim. beş trondan fazla yatırsanız V I P oluyorsunuz. yüzde altılık bir getiri sağlıyor bize. Öyle söyleyeyim. Yatırdığınız miktar ne kadar yüksek olursa V I P seviyeniz o kadar yüksek oluyor. Burada team var. Team bizim referansımıza kayıt olan kişilerin gözüktüğü kısım. Hakkımızda kısmı var arkadaşlar. Buradan da partnerlerini inceleyelim. Bibox, Binance, Huobi, Kraken, H B T C, M X C, F T X, KuCoin, O K X, Biki, Big One, Gate nokta i o, Bitforex, Bitcoin, BitPNS, Binance J X, BitPay, BitoPro, Bitmart, Bithumb, Bitget, B T C Alpha, B T X gibi bu borsalar arkadaşlar beraber çalışıyorlarmış. Partneri olarak geçiyor. Bu borsalardan T R X götürüp T R X çekebilirsiniz. Bu normal kazım yaptığımız hesabımız. Promotion Account arkadaşlar referans ödüllerimizin biriktiği hesap. Tron milyoneri olmak için bize katılın diyor. Bulut teknolojisi ve DeFi teknolojisi kullanılarak T R X getirisi elde edebilirsiniz. Bu kadar kar birikmiş. üç yüz otuz altı bin üyesi var. Biz en iyisiyiz diyor. Bitcoin, T R X ve diğer kripto para birimleri gibi potansiyel bir kar elde etme sistemi bulmuş arkadaşlar. DeFi teknolojilerini kullanarak kuantitatif bir elde, e, getiri elde edebilirmişiz. Global partnerleri WazirX, Bitmain, Binance, CoinEx, O K X ve Huobi. Trading'e bakalım.
yüzde beş bulut madenciliği çalışıyor diyor. Şu an V I P sıfırız arkadaşlar. Yatırım yaptıkça şöyle tekrardan göstereyim. V I P'miz yükseliyor. Orta kısımda Invest var arkadaşlar. Invest'te de belirli günler boyunca yatırımlar yapabiliyorsunuz. Tronlarınızı yatırıma bırakıyorsunuz. üç gün, yedi gün, otuz gün, doksan gün, yüz seksen gün ve üç yüz altmış beş gün boyunca. üç günlüğü arkadaşlar yüz tron yatırılıyor. yüz tronunuz arkadaşlar üç gün sonunda yüz üç nokta altı tron oluyor. yedi günlüğe üç yüz yatırılıyor. üç yüz tronunuz üç yüz otuz bir tron oluyor. bir seneliğe arkadaşlar beş bin tron yatırılıyor. beş bin tronunuz iki yüz yirmi bin tron oluyor. Bir aylığa beş yüz yatırılıyor. sekiz yüz yetmiş beş oluyor arkadaşlar. doksan günlüğe de beş bin yatırılıyor. yirmi yedi bin beş yüz oluyor. Son olarak yüz seksene bakalım. Ona da beş bin yatırılıyor. yedi yüz yetmiş bin oluyor. Arkadaşlar buradan inceleyebilirsiniz. Share'dan da arkadaşlar buradan linkimizi kopyalayıp arkadaşlarımızı davet edip komisyon ödüller kazanabiliriz. Siteye yatırım yapmak için arkadaşlar deposit'e geliyoruz. Buradan Transfer to Basic Account'u seçip buradan adresimizi kopyalıyoruz. Adresimizi kopyaladıktan sonra arkadaşlar borsamıza geliyoruz. Adres kısmına kopyaladığımız adresimizi yapıştırıyoruz. T R C yirmi ağını seçiyoruz. Ben yirmi tronluk bir yatırım yapacağım. Hemen işlemimi tamamlayıp geliyorum. Yatırım işlemini tamamladıktan sonra Recharge Completed'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı dedi. yirmi tronumuz da hesabımıza gelmiş. Arkadaşlar on dokuz tron gönderdik ama bir tronu ağ ücreti olarak kestiği için on dokuz tron hesabımıza geç. Buradan tekrardan trading'e geldiğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde altı bulut madenciliği çalışıyor diyor. V I P seviyemiz de bir olmuş on dokuz tron yatırdığımız için. Para çekmek için withdraw'a giriyoruz. Arkadaşlar quota'ya yukarıdaki limitimizi yazıyoruz. Adres kısmına T R X T R C yirmi ağımızı yazıyoruz. Confirm'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı dedi, hesabımızdan düştü. Param Binance hesabıma geçtiğinde videoyu tekrardan açacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık iki dakika içerisinde param Binance hesabıma geçti. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar.